Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan iki yüz elli dört sıra sayılı kanun teklifinin geneli üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz aldım. Bu vesileyle hepinizi hürmetle selamlıyorum. Yüce Rabbimize hamdü, hamdü senalar olsun ki mübarek Ramazan'a kavuşmanın sevinç, heyecan ve gönül huzurunu yaşıyoruz. Ramazan ayının Türk milleti ve İslam alemi için hayırlara vesile olmasını diliyor, bütün evlere ve gönüllere sağlık, huzur ve bereket getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Değerli milletvekilleri, kanun teklifinin ilk beş maddesi ile altı bin yüz seksen üç sayılı amme alacaklarının tahsil usulü hakkında kanun hükümlerinde bazı değişiklikler yapılmaktadır. Bu kapsamda kamu alacaklarına konu hacizli, menkul ve gayrimenkul malların elektronik ortamda satışına imkan sağlanmaktadır. Menkul malların açık artırma ile satımında artırmaya iştirak edecek kişilerden malın değerinin yüzde beşi oranında teminat alınmasına yönelik düzenleme yapılmaktadır. Muhafazası et, tehlikeli veya masraflı olan menkul malların pazarlık usulü ile satılmasına imkan sağlanmaktadır. Açık artırma sonucunda kendisine ihale edilen malı almaktan vazgeçen kişilerin ödemeleri gereken yıllık yüzde beş oranındaki faiz yerine tecil faiz oranında faiz alınması düzenlenmekte ve ihaleye katılıp malı almaktan vazgeçen kişilerin sorumlulukları netleştirilmektedir. Yapılan düzenlemeler isabetli ve uygun olmakla birlikte aslında altı bin yüz seksen üç sayılı kanunun tümüyle gözden geçirilmesi gerekmektedir. Özellikle teminat, ödeme emri, haciz, e-haciz müesseselerinin mükellef haklarını gözeten, kişilerin haklarını savunmasına da kolaylık sağlayan bir yapıya kavuşturulması uygun olacaktır. Kanun teklifinin altıncı ve yedinci maddeleri ile dört bin dört yüz kırk yedi sayılı İşsizlik Sigortası Kanunu'nda değişiklikler yapılarak nakdi ücret destek tutarı günlük elli Türk lirasına yükseltilmekte, yiyecek ve içecek hizmeti sektöründe faaliyet gösteren işyerlerinde çalışanlara yönelik destek mahiyetinde yeni tedbirler getirilmektedir. Buna göre yiyecek ve içecek hizmeti sektöründe faaliyet gösteren işyerlerinde iki bin yirmi bir yılı Mart ayında hizmet akdi bulunan ve ücretsiz izne ayrılan çalışanlardan nakdi ücret desteğinden faydalanmayanlara iki bin yirmi bir yılı Nisan ve Mayıs aylarına ilişkin olarak ücretsiz izne ayrıldıkları dönem için günlük elli Türk lirası ödeme yapılması, Yine yiyecek ve içecek hizmeti sektöründe faaliyet gösteren işyerlerinde iki bin yirmi bir yılı Mart ayında hizmet akdi bulunan ve iki bin yirmi bir yılı Nisan ve Mayıs aylarında fiilen çalıştırılanların bu iki ay için prime esas kazanç alt sınırı üzerinden hesaplanan sigortalı ve işveren hissesi primlerinin tamamının bu işverenlerin Sosyal Güvenlik Kurumu'na ödeyecekleri tüm primlerden mahsup edilmek suretiyle fondan karşılanması düzenlenmektedir. Teklifin sekizinci maddesi ile dört bin yedi yüz altmış sayılı Özel Tüketim Vergisi Kanunu'nda değişiklik yapılmaktadır. dört bin yedi yüz altmış sayılı kanunun üçüncü maddesine göre komisyoncular vasıtasıyla veya konsinyasyon suretiyle yapılan satışlarda vergiyi doğuran olay malların komisyoncuya veya konsinyeye değil alıcıya tesliminde gerçekleşmektedir. Yapılan değişiklik ile buna istisna getirilerek imalatçı tarafından içecek ve tütün ürünlerinin komisyoncuya veya konsinye işletmelere verildiği anda vergilendirilmesi öngörülmektedir. Böylelikle hem istismara yönelik uygulamalar önlenmiş hem de içecek ve tütün mamullerinde Ö T V tahsilatı öne çekilmiş olacaktır. Teklifin dokuzuncu ve onuncu maddeleri ile beş bin iki yüz yetmiş beş sayılı ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanunda değişiklikler yapılmaktadır. Buna göre hükümlülerin elektronik yöntemlerle de mektup alıp gönderebilmelerine imkan sağlanmaktadır. Ayrıca hükümlüye gelen veya hükümlü tarafından gönderilen mektup, faks ve telgrafların resmi makamlara veya savunması için avukatına gönderilenler hariç olmak üzere dijital olarak kaydedilmek suretiyle veya fiziki olarak saklanacağı hüküm altına alınmaktadır. Yine kapalı ceza infaz kurumlarında bulunan hükümlülerin ziyaretçilerle yapacağı görüşmeler önceden bilgilendirilmek kaydıyla kurum yönetimi tarafından dinlenebilmesi ve kaydedilebilmesi düzenlenmektedir. Bu düzenlemelerle kamu düzeninin korunması ile kişi, toplum ve kurum güvenliğinin sağlanması veya suç işlenmesinin önlenmesi amaçlanmaktadır. Yapılan kayıt veya belgeler amacı dışında kullanılmayacak, kanunda açıkça belirtilen haller dışında hiçbir kişi veya kurumla paylaşılamayacak ve herhangi bir soruşturma ve kovuşturmaya konu edilmemiş ise en geç bir yıl sonunda silinecektir. <coughs> Plan ve Bütçe Komisyonu'nda verilen bilgilere göre esasen altmış yıldır yapılan uygulamanın geçen yıl alınan Anayasa Mahkemesi kararı doğrultusunda yasal altyapıya kavuşturulmakta olduğu, dünyanın değişik ülkelerinde, özellikle Avrupa'nın önde gelen ülkelerinde bu uygulamaların olduğu, örneğin İspanya'da, İtalya'da, İngiltere'de, Fransa'da, Almanya'da hükümlere yönelik dinleme ve kayıt yapıldığı açıklanmıştır. Değerli milletvekilleri, teklifin on birinci ve on ikinci maddeleri ile beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun bazı maddelerinde değişiklik yapılmaktadır. beş bin beş yüz on sayılı kanunun on yedinci maddesine göre geçici iş göremezlik ödeneği hesaplanırken ödeneğe esas kazanç sigortalının son üç aydaki ortalama kazancına göre belirlenmektedir. Teklifin on birinci maddesinde yapılan düzenleme ile hastalık ve analık sigortasından ödenecek olan geçici iş göremezlik ödeneğine esas günlük kazancın hesabında iş göremezliğin başladığı tarihten önceki on iki ayın dikkate alınması düzenlenmektedir. Madde gerekçesinde sahte sigortalılık yapılarak ve ödeneğe esas kazancın ilgili üç aylık dönemde daha yüksek gösterilerek yüksek geçici iş göremezlik ödenekleri alınabilmesinin önlenmesinin amaçlandığı belirtilmektedir. <coughs> Bir başka konu, beş bin beş yüz on sayılı kanunun ek on yedinci maddesine göre başvuru tarihinden geriye yönelik en fazla altı aya ilişkin prim teşviki, destek ve indirimlerden yararlanılabilmektedir. Teklifin on ikinci maddesinde yapılan düzenleme ile geriye yönelik teşvik uygulaması kaldırılmaktadır. Geriye yönelik teşvik uygulamalarının sürekli arz etmesinin hazine veya finansmanına, finansmanını sağlayan kurumun ya da fonun yükünün artmasına sebebiyet verdiği ve uygulamada karmaşaya neden olduğu gerekçe gösterilmektedir. Kanun teklifinin on üçüncü maddesiyle beş bin beş yüz yirmi sayılı Kurumlar Vergisi Kanunu'na geçici madde eklenerek kurumlar vergisi oranının iki bin yirmi bir yılı kurum kazançları için yüzde yirmi beş, iki bin yirmi iki yılı kurum kazançları için ise yüzde yirmi üç oranında uygulanması düzenlenmektedir. Uygulamanın bir Temmuz iki bin yirmi bir tarihinden itibaren verilmesi gereken beyannamelerden başlaması ve bir bir iki bin yirmi bir tarihinden itibaren başlayan vergilendirme dönemine ait kurum kazançları için geçerli olması öngörülmektedir. Dolayısıyla kurumlar vergisinde beş puan artış öngören bu düzenleme iki bin yirmi bir yılı ilk geçici vergi döneminde uygulanmayacaktır.
Teklifin on dördüncü maddesi ile altı bin üç yüz altmış iki sayılı Sermaye Piyasası Kanunu'nda değişiklik yapılarak yatırım hizmetleri ve faaliyetlerinden kaynaklanan her türlü emanet ve alacakların on yıl içinde talep ve tahsil edilmemesi halinde yatırımcı tazmin merkezine gelir kaydı yerine emaneten devredilmesi ve bu emanet ve alacakların talepleri durumunda hak sahiplerine iade edilmesi düzenlenmektedir. <coughs> Böylelikle hem anayasada düzenlenen mülkiyet hakkı hem de yatırımcıların sermaye piyasalarına olan güveninin sekteye uğramaması gözetilmektedir. Teklifin on beşinci maddesi ile çiftçilerimizin tarım kredi kooperatiflerine olan ve otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihi itibariyle tasfiye olunacak alacaklar hesabına aktarılmış tarımsal kredi borçlarının yapılandırılması düzenlenmektedir. Buna göre ana para borcu yüzde on sekiz faiz uygulanmak suretiyle hesaplanan tutarın peşin ödenmesi ya da yüzde otuzu peşin ve kalanı üç taksit, eşit taksitle ödenmesi öngörülmektedir. Çiftçiye uygulanan faizin, çiftçi uygulanan faizin yüzde on ikilik kısmını ödeyecektir. Çiftçimizin ödeyeceği faizin düşürülmesi ve Ziraat Bankası'ndan kullanılan kredilerinde kapsama alınması daha uygun olacaktır. Esasen kanun teklifinde madde ile ilgili yazılan gerekçe de bunu gerektirmektedir. Değerli milletvekilleri, bütün dünya salgın nedeniyle zorlu bir süreçten geçmektedir. Salgın döneminin insan ve toplum hayatına, siyaset ve sosyal ilişkiler ağına, ekonomi ve ticaret alanına yıkıcı ve çok yönlü tesirleri bulunmaktadır. I M F'nin geçen hafta açıklanan Nisan iki bin yirmi bir Dünya Ekonomik Görünümü raporuna göre küresel ekonomi iki bin yirmi yılında yüzde üç virgül üç oranda küçülmüştür. <coughs> Türkiye ekonomisi ise iki bin yirmi yılında yüzde bir virgül sekiz oranda büyüyerek dünyada ekonomisi büyüyen beş ülkeden G yirmi ülkeler arasında iki ülkeden birisi Türkiye olmuştur. Büyüme rakamını beğenmeyenler, kulp takmaya çalışanlar olsa da bu önemli bir başarıdır. iki bin yirmi yılında ülkemizde yatırım harcamaları yüzde on virgül üç düzeyinde artmış, özellikle makine ve teçhizat yatırımları yüzde otuz sekiz virgül yedilik artış ile son on yılın en güçlü performansını sergilemiştir. Ekonomideki canlanma ve toparlanma iki bin yirmi bir yılında da devam etmektedir. Sanayi üretimi Ocak ayında yıllık yüzde on bir virgül dört, bugün açıklanan endekse göre de Şubat ayında yıllık yüzde sekiz virgül sekiz artmıştır.
Ekonomik büyümenin öncü göstergesi olan imalat e, satın alma yöneticileri endeksi verisi Mart ayında elli iki virgül altı olup on aydır aralıksız bir şekilde elli eşik de, düzeyinin üzerinde değer almıştır. Bu durum sektörün performansında güçlü bir iyileşmeye işaret etmektedir. Türk imalat sektörü karşılaştığı önemli zorluklara rağmen hem üretimi hem de istihdamı artırmaya devam etmektedir. Son zamanlarda yaşanan konteyner sıkıntısı ve ham madde temininde yaşanan zorluklar girdi stoklarını artırmaya yönelik çabaları zayıflatmış ve stoklar hızlı düşüş göstermiştir. Bu zorlukların inşallah önümüzdeki aylarda hafiflemesi beklenmektedir. İhracatçılarımız her ay rekorlar kırmaktadır. Mart ayı itibariyle ihracat geçen yılın aynı ayına göre yüzde kırk iki virgül iki artışla on dokuz milyar dolara yükselmiş. iki bin yirmi bir ilk çeyreğinde ise geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on yedi virgül üç artışla elli milyar doları aşmıştır. Mart ayında gerçekleşen ihracat tüm zamanların en yüksek aylık ihracat rakamı. Yine iki bin yirmi bir ilk çeyrek dönem itibariyle de bugüne kadarki en yüksek ilk çeyrek ihracat rakamı olmuştur. iki bin yirmi bir yılı ilk çeyreğinde dış ticaret açığı yüzde on beş virgül iki düşüşle on bir milyar dolara gerilemiş, ihracatın ithalatı karşılama oranı beş virgül üç puan artarak yüzde seksen bir virgül dokuza yükselmiştir. Zorlu bir dönemde çok önemli performans gösteren ve ekonomimize büyük katkı sağlayan ihracatçılarımızı ve sanayicilerimizi kutluyorum. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca geçen hafta açıklanan hazine nakit gerçekleşmeleri Mart ayı itibariyle kırk bir mi-, kırk bir milyar lira, iki bin yirmi bir ilk çeyreğinde ise on bir virgül üç milyar lira fazla vermiştir. Bu durum bütçe performansında olumlu yönde bir gelişmeye işaret etmektedir. Elbette Covid on dokuz salgını ekonomik açıdan bazı sektörleri ve bu sektörlerde çalışanları daha fazla etkilemiştir. Salgının olumsuz etkilerinin giderilmesi için bugüne kadar çok önemli tedbirler uygulamaya konulmuştur. Gelir desteğinden kira desteğine, Ciro desteğinden kredi desteğine, kısa çalışma ödeneğinden işten çıkarmaların yasaklanmasına, nakdi ücret desteğinden işsizlik ödeneğine, normalleşme desteğinden telafi çalışması uygulamasına, hızlı işe dönüş teşviklerinden istihdam desteklerine, vergi ve sigorta prim ertelemesinden borç yapılandırılmasına, emekli aylıklarının yeniden düzenlenmesinden iş göremezlik ödeneğinin Covid on dokuz kapsamında da uygulanmasına kadar birçok teşvik, destek, hibe ve yardım uygulaması hayata geçirilmiştir. Görüştüğümüz kanun teklifinde de biraz önce ifade ettim, yeni ek tedbirler bulunmaktadır. Ayrıca müjdesi önceki gün Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından verilen emekli ikramiyelerinin enflasyon oranında artırılarak Ramazan ve Kurban bayramlarının öncesinde ödenecek olması, çiftçimizin elinde kalan patates, soğan ve çeltiğin Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından alınarak vatandaşlarımıza dağıtılacak olması memnuniyetle karşılanmıştır. Türkiye bir yandan salgınla, bir yandan terörle başarılı bir mücadele verirken diğer yandan da yoğun bir şekilde maruz kaldığı bölgesel ve küresel dayatmaları, ekonomik ve siyasi baskıları Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin de sağladığı imkanlarla alınan etkili tedbirler sayesinde boşa çıkarmaktadır. Bilinmelidir ki döviz ve faiz üzerinden Türk ekonomisini sıkıştırma girişimleri de sonuçsuz kalacaktır. Bölgesel ve küresel gelişmelerin sancılı bir o kadar da sorunlu ortamında Türkiye'mizin kararlı duruşu, her cephedeki direniş ruhu hakikaten takdire şayandır. Cumhur İttifakı üstlendiği tarihi misyonuyla Türkiye'nin egemenlik haklarına, tarihi çıkarlarına, beka ve güvenlik hassasiyetlerine cesaretle sahip çıkmaktadır. Emperyalizmin ekonomik ve siyasi şantajlarına boyun eğmeyen, diplomatik ve mekanik tehditlerine aldırış etmeyen ülkemiz, istiklal ve istikbaline en küçük gölgenin düşmesine müsaade etmeden tarihsel yolculuğunu sürdürmektedir. Türkiye, küresel ve bölgesel hesapları bozan bir ülkedir. Artık söz dinleyen değil, sözü dinlenen bir kuvvettir. Konuşmama son verirken Milliyetçi Hareket Partisi olarak destek verdiğimiz bu kanun teklifinin ülkemiz ve milletimiz için hayırlı sonuçlar getirmesini diliyor, saygılar sunuyorum.